Meme asimetrisi iki meme arasında fark olmasıdır. Esasında bu çok sık karşılaşılan bir durumdur. Genel olarak eğer bir miktar farktan bahsedilecek olursa kadınların yaklaşık olarak yüzde doksanında meme asimetrisi vardır. Bu sadece memeyi ilgilendiren bir durum değildir. Tüm vücudumuzda çift olan organlarda birbirinden farklı olma durumu vardır. Yüzünüze baktığınızda gözler bile birbirinden farklıdır. Ya da e, aynı şekilde e, vücudumuzda farklı olan böbrekleri açıp bakma imkanınız olsa ikisi birbirinden tamamıyla farklı olabilmektedir. Ancak neden meme burada en fazla konuşulan konu oluyor? Çünkü göz önünde bulundurulduğu için herhalde. En önemli olan kısım bu göğüslerle ilgili bir estetik işlem yapıldığında asimetri konusu nasıl ele alınması gerekir? Ee, çoğunlukla eğer çok vurgulu ise bu asimetri belli oranda ciddi anlamda e, simetri haline getirilebilir. En önemlisi bir sütyeni doldurma miktarları eşit hale getirilebilir. Birisi büyük, birisi küçükken onlar eşit hale getirilebilir. Meme başlarının seviyesi simetrik hale getirilebilir. Ama belli şeyler değiştirilemez. Ee, unutmayın ki meme asimetrisinden bahsederken sadece memenin kendi dokusu değildir asimetrik olan. Onun hemen gerisinde göğüs kafesinin asimetrisi vardır. Tabii ki onlar operasyonlarla düzeltilmesi tercih edilen durumlar değildir. Sonuç olarak meme asimetrisi çok sık vardır ve operasyonlarımızda bunların hepsi göz önünde bulundurularak simetri oluşturmaya çalışılır. Ama yüzde yüz simetri hiçbir zaman olması beklenen bir durum değildir.